Merhaba veletler, bugün size Brawl Stars videosu çekeceğim. Biliyorsunuz ki yeni hesaplarda, tabi biraz yaşınız büyükse, şurada böyle görevler vardı. Ben biraz bunları ilerlettim. Çok bir şey çıkmayacak diye. Neyse işte bugün onları yapacağız. Gizemli star hediyeleri açacağız. Kuzenlerime çok bir şey çıkmadı. Bana bir şey çıkacağını da çok emin değilim açıkçası. Şunları alalım 2 dakika. Ben bu videoyu çekerken bir yandan da TFT atıyor olacağım ama tabi siz bunları göremiyorsunuz. Bu arada bu star hediyelerinden hiç umudum yok. Hatta şu durun şu kulaklığı takayım iyice. Oyun başladı mı kabul ete tıklayabilelim. Neyse. Bakalım şöyle bir ne oynanır bir yandan başka oyun oynarken. Tamam bakalım ben aldım ne alacağımı. Tabii sizin çok umrunuzda olmasın. Siz şu videoyu izleyin. <sighs> Yan hesapta da bu değişik ya. Çok sakin geçiyor oyun. Neyse. Şunu gebertelim direkt. Neyse boş verin, gebertemedik. Zaten Carl'dan çok bir beklentim yok. Da yüklense böyle. Çok değişik lan. İki oyunu bir arada oynamak. Ha bu arada dün niye video atmadın diyenler olacaktır. Dün biraz müsait değildim. Video çekecek zamanım yoktu. Şu anda da canım sıkıldı zaten. Gece vakti anca bir şeyim oldu. Vaktim oldu. Onda da zaten TFT atıyorum canım sıkıldığı için. Ama başlamayınca böyle bir garip oluyor ya. Böyle TFT iyi bilenler bilir. Hatta şu Clash Royale de geldi. TFT modu diye. Eyvah. Neyse aldık en azından şu gizemli seviyesini. Bir yandan da öbür oyun başlamak üzere. Şunu alalım. Sıkıcı kesimleri keserim bu arada. Buradan bir star hediyesi geldi. Evet, gizemli star hediyesini açıyoruz. Ne çıktı?
Yani. Ha, şurada bir şey var. Hesap yeni zaten. Şuradan bir 8 bit hemen. 8 bitle de bilerek bir maç bıraktım bu arada. Bu aşamada oynamayacağız. Bekleyelim bakalım. Dediğim gibi bu serilerinden pek bir umudum yok. Videonun da birkaç kısmını keseceğim. Kesik kesik gelecek çünkü dediğim gibi bir yandan başka bir oyun oynuyorum. Ama merak etmeyin. El el aynı olacak çünkü hiç uğraşmak istemiyorum videonun uzunluğuyla falan filan. Ben sadece böyle bir şeyler basıyorum öbür oyunda da. Tabii siz 3 yaş grubu olduğunuz için pek anlamayacaksınızdır. Hatta ben size bir tane olay anlatayım. Şey oldu, bu yorumlarda geçen videoma şey atmış bir tane velet. Velet sensin lan yazmış. Şimdi sabahın 7'sinde bu mesaj geliyor bana. Bir saat sonra falan görüp cevap verdim ben de işte. Hayır yani anasının babasının şeyini, telefonunu sabah 7'de alıyor. Daha millete yazıyor yani. Ulan git uyu yatağında, ailen rahat etsin biraz. Buradan da beni ailesinin yanında izleyen kardeşlerim varsa onları işte annesi babası yanındaysa sesleniyorum onlara. Çocuğa böyle telefonu vermeyin. Verirseniz de yanınızda durun. Yoksa benim başıma geliyor bunlar. Ben de çocuğunuzu çekmek zorunda değilim. Neyse, video tam beklediğim gibi 15 dakika falan olacak. Bu gitti bu arada, bu gidici. Şu... Aa, ama olmaz ki. Kedi fare gibi oyalanacağız biz seninle. Aa, gel. Aa, biraz akıl da var ha. De bunun mermisi ne böyle? Bir yandan Oto'nun anasını da ağlatıyoruz bu arada. Oo. Ne güzel ulti attı. Keşke ben de böyle ulti atabilsem. Bir yandan öbür oyuna da bakıyorum. Şu an gaza girmiş mesela. Onun farkında bile değilim. Girdiğim için pişman mıyım? Değilim. Canım sıkılacak zaten bu oyundan. Sırf sizin gibi bebeler için çekiyor. <laughs> Heh, burada. Bir de kendi kızgın emojisi atıyor. Şöyle otoya basalım. Bunlar bot zaten. Hiç gerek yok. Gidici. <sighs> Pooh Games. İsimlerini anlatmak istemiş acaba? Merak ettim. Şöyle otoyla bunu gebertiriz ya. Gerinde duruyor zaten bot büyük ihtimalle. Şurada adam varmış ama ben öbür oyuna bakmam gerekiyor. Tamam. Aldık bunu da. Hesaplaşma. Gözümü ayırmayacağım zaten. Aldık bunu ya. Kolay. Tek attım adamı zaten 8 yüküm varmış. Gördüm. Şunu açalım destansı. Bunu açalım gizemliye. Gizemden umudum yok. Oo. Evet. Gördüğünüz gibi bunlardan hiçbir şey vermiyor. Şuraya sizin için şunu açayım bir. Oo güzel velet şansı. Velet şansından Angelo'nun kostümü. Ha doğru, bu hesapta. Oo. Geçen videoda ağlıyordum. Angelo'nun kostümü çıktı ama Angelo'm yok diye. Mükemmel. Tamam. Öyle bir yer atacağız. Diyeceksin ki öbürleriyle niye iki tane? Bu 8 bitle Poco'yla niye bir tane koydum? Çünkü bunlar güçsüz, seviyesi yok şu anda. Adam akıllı oynayamasın Poco'nun ve şeyin seviyesi yoksa. 8 bit zaten yavaş, orası ayrı konu. Seviyesi yoksa adam gibi oynayamazsın. O yüzden böyle bir seçim yaptım. Yavaş yavaş böyle. Yarım saat görüyorsunuz zaten. Adam bot olmasa şimdiye bizi almıştı. O aldı bile. Adamla dalga geçtik ama. Şunu şöyle bir alalım. Bir yandan öbür oyuna da bakmam gerekiyor ama. Şöyle. Gel artık ama. Tamam. Yaptım. Şöyle şunu atalım, bir garanti alalım. Shelly bizde bu arada. Kaçarı yok onun. Sonra yükleri toplayamayacağız. Şunu hızlıca vurmak istiyorum. Güzel, adam bot. Şu an kazandık yani. Hiçbir şey yapamaz bize. Yani ben öbür oyunda bakmayayım şimdilik. Tamam, aldık bunu ya. Saçma kaçıyor. Neyse. Şöyle.
Açalım. Evet, gene 8 bite girdik. Bakalım. Hiçbir şey vermiyor bunlardan. Dolandırıcı sel diyebiliriz bence bu işe. Şöyle kesmesem mi ya da ya videonun orijinalliği kaçar falan diye. Neyse, ben sebebini söyledim zaten. Canım sıkılıyordu, oynamak istemiyordum. Bu kadar. Biraz da saçma oldu. Keşke böyle 10 dakika falan çekiyoruz ya. Biraz vakit ayırsaydım da. Zaten ana anlattığım videolarımı da izlemiyorsunuz. O hiç gerek yok o yüzden. Bir yandan ekrana bakıyorum, bir yandan bu ekrana bakıyorum. Ya ona rağmen beni velet arkadaşlarınız yenemiyor yani. Gidin ailenize telefonu verin. Tabi videoyu izledikten sonra. <laughs> Evet, mesela göreceksiniz. Bu Zeki buraya gelecek. Ama beni gördü. Beni gel la bizi rezil etme. Heh, bakın gördüğünüz gibi. Videoyu keseceğim. Çünkü kesince böyle daha çok izleniyor. Neyse orasını bilmiyorum da. E sen de gel. Benim için daha iyi. Bak. Aldık. Tamam. Bir daha tekrar deyip işi bitirelim o zaman. Bu arada TFT oynamıyorum. Bir yandan LoL'de Yuumi oynuyorum. Çünkü telefon oynarken en iyi seçenek Yuumi'dir. Bakıyorum böyle arada ekrana böyle şey falan yapıyorum. Neydi o? Kalkan falan basıyorum adama. Adamla ben de gidiyorum base'e, çok iyi. Şöyle bir W basalım buna. Oyuna demiyorum bu arada. Şöyle aldık mı? Şunu da tamam. Videonun orijinalliği gitmesin diye kesmeyeceğim bu arada. Evet, gördüğünüz gibi burada ikinci böyle Japon velet arkadaşınız var. Durun ben bunu böyle. Evet, bunu ezikleyeceğim. Güzel. Videonun sonuna geliyoruz yavaştan. Ben adamı tutamamışım. Açalım bakalım gizemli ne çıkacak. Aha, buradan gizemli. Buradan bak, buradakinden.
Yani hesap gelişiyor deriz. Evet, sondan vay. Ha, yani boğum yok sanıyordum yan hesapta. Evet veletler, bakayım. Daha sizin için bir şey var mıymış? Sizin için malzemem bitti ama yarın kuzenlerle video çekeceğim ama ses yok. Haberiniz ola. Gene benlesiniz. Gene size ders vereceğim. Ananızın babanızın telefonunu ağlayarak almayın diye.